Merhabalar, A101 16 Ekim Perşembe hırdavat ürünlerinde neler var gelin birlikte bakalım. Pirana şarjlı vidalama 999 lira. Pirana titreşimli zımpara makinesi 1000 lira. Pirana dekupaj testere 800 lira. Pirana şarjlı lazer metre 1000 lira. Pirana avuç taşlama 800 lira. Pirana sıcak hava tabancası 750 lira. Pirana şarjlı zımba ve çivi makinesi 1050 lira. Pirana multi başlıklı profesyonel vidalama şarjlı 1250 lira. Pirana 110 parça hobi gravür seti 900 lira. Pirana şarjlı vidalama 900 lira. Kiwi şarjlı testere 1600 lira. Pirana lehim havya seti 350 lira. Yeni indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup takipte kalın.